Uyarı kutuma geliyorum. Bakın, takibi test et diyorum. Takip bildirimi çıkmadı. Neden? Tekrar gönderiyorum. Yine gelmedi. Neden biliyor musunuz? Çünkü O B S ekranımda en büyük yeri kaplayan benim şu an ekran görüntüm, değil mi? Biz ne yapmışız? Ekran görüntüm benim kaynaklar kısmında en üst sırada. Bildirimlerim onun altında. Yani büyük olan fotoğrafın altında kalıyor. Ne yapmam gerekiyor? Bunu tüm sahnelerinizde uygulayın. O B S ekranımda en büyük alanı kaplayan kaynağımı en alt sıraya alıyorum. Şimdi test ediyorum. Bu kadar. Arkadaşlar, bu soru çok geliyor. Lütfen buna dikkat edin. O B S sahnenizde, tekrarlıyorum, en büyük alanı kaplayan kaynak her zaman en altta olacak. Büyük olan öge en altta olacak, küçükler onun üstünde olacak. Bu şekilde kaynak düzenlemelerinizi yapmanız gerekiyor. All Widgets kısmına giriş sağladığımızda gördüğünüz gibi burada bağış hedefi vesaire var. Hemen bir tane bağış hedefi oluşturalım. Diyelim ki